İslahiye Haber 27 izleyicileri, şu anda bir ekmek fırınındayız. Web TV tanıtımlar bölümümüzde bugün size ekmeğin hikayesini anlatacağız. Evet, şu anda bu gördüğünüz normal ekmek, soframıza gelen ekmek. Ama bu ekmeğin birçok çeşidini şimdi burada bu fırında ustamızın maharetlerinde sizlere bilgi niteliğinde ileteceğiz. Evet.
İbrahim Baştemur, Ekmek Sarayı, Ulu Mamuller. Ekmekler çeşitlerimiz burada mevcuttur.
Evet, ne kadar süredir bu işle meşgulsünüz?
35-40 seneden beri bu mesleği yapmaktayım.
Evet. Şimdi soframıza gelen normal ekmeği biliyoruz.
Evet.
Ekmeğin hikayesini şimdi sizden alacağız. Size çeşitlilik genelde ön planda vatandaşın tercih ettiği. Bu çeşitlilik üzerine bize bu şeyleri anlatabilir misiniz ekmeğin üzerindeki? Şu normal ekmek bildiğimiz.
Bu normal ekmeklerimiz.
Evet.
Bunlar
Çekelim abi.
sarı undan yapılmaktadır. Sarı un kullanılmaktadır.
Evet, sarı un kullanılmaktadır diyorsunuz, evet.
Evet. Ekmeklerimiz arıtılmış suyla yapılmaktadır.
Evet.
Bunlar çavdar ekmeklerimiz.
Çavdar ekmeklerimize bakıyoruz. Evet.
Bunlar tam buğday.
Tam buğday ekmeği. Evet. Bir saniye. Tamam. Tamam. Evet.
Bunlar Trabzon ekmeği.
Evet, şu Trabzon hikayesi değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Trabzon ekmeğimizde.
Bunlara maya kullanılmamaktadır. Eşki maya ile yapılmaktadır.
Evet.
Bayatlama süresi uzatılmıştır.
Evet, yani daha geç bayatlıyor değil mi?
Evet.
Evet, maya kullanmadığı için.
Bunlar sütlü ekmeklerimiz.
Evet, sütlü ekmeklere bakalım. Evet, süt gibi ekmekler.
Evet.
Tam kahvaltılık.
Evet, kahvaltılık sütlü ekmeklerimizdir.
Evet. Evet. Şimdi
Elimizden geldiği kadar çeşitlerimizi çoğaltmaktayız.
evet, evet. Vatandaş çeşit içerisinde tercihlerini kullanabiliyorlar ekmekte.
Evet.
Burada yine
Ramazan pidesi çıkmaktadır her gün.
evet, Ramazan pidemiz de var.
Evet.
Evet, günlük olarak.
Evet, bagetler çıkmaktadır.
Yine evet, baget vatandaşlarımızın tercihine sunulan bagetler var.
Evet.
Yine
Çiftli ekmek. Kepek ekmeklerimiz mevcuttur.
evet, bir de sağlıklı olarak düştü o bildiğimiz kepek ekmeği.
Evet. Evet.
Genelde bunu diyet yapanlar genelde tercih ediyor.
Evet, günlük çıkmaktadır.
Evet, evet, ekmek çeşitleriniz gördüğünüz gibi soframıza gelen çeşitlilik burada. İnsanlar tercihlerine göre burada bu çeşitlilikten faydalanabiliyorlar.
Çubuk yok mu? Ha, çek arabayı.
Evet.
Var.
Evet, burada da yine
Bu da kaynana sopası dediğimiz çubuk.
öyle mi?
Evet.
Kaynana sopası. Evet, evet, kaynana sopasını görelim.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi sopalar burada.
Taze
Kaynanalarımız galiba tercih etti <laughs> bir şey. Çubuk, evet, kahvaltıda da yenebiliyor. Evet, <clears throat> çeşitlerimiz böyle vatandaşlarımızın tercihine sunuluyor.
Bunlardır, evet.
Çeşit çeşit ekmek. Evet, isteyen istediği çeşidi sofrasına alabiliyor. Evet, burada efendim fırınımızda gördüğünüz gibi ekibimiz de burada. Evet, sizi de tanıyalım.
Ben Hasan Başdemir. Babamın yanında çalışıyorum.
Maşallah, baba oğul, baba oğul çok güzel.
Evet.
Evet, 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 yeni bir nesil, yeni bir fırın ustası yetişiyor. Evet, fırıncı. Evet, bu ustamız, evet.
Adım İbrahim Sani. Bu fırının ustasıyım yani. Üç çeşit ben yapıyorum.
Evet, evet.
Yani, evet.
Maşallah, elinize sağlık ustacığım.
Sağ olasın efendim.
Elinize sağlık. Bayağı bir yani hem göz dolduruyor hem mide doyuruyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Çok güzel çeşitler var. Sağlıklı tercih için vatandaşların.
Evet. Yapıyoruz yani çavdar ekmeği, tam buğday, Kafkas ekmeği, efendime söyleyeyim yani Trabzon eski mayadan.
Evet, evet. Ellerinize sağlık ustacığım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.